Günaydın sevgili arkadaşlar. MCA Finans olarak karşınızdayız. Bugün yeni güzel bir gün, bol kazançlı bir gün olsun hepimiz için. Piyasalarla ilgili de yeni bir haber geldi. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı kararına göre, resmi gazetede bugün dün yayınlanan karara göre TL mevduatlardaki stopaj oranı bildiğiniz gibi düşürülmüştü. O Eylül sonunda bitiyordu. Dün itibariyle onu sene sonuna kadar uzattılar. Bu kararla birlikte bankalardaki vadeli mevduat hesaplarımızdaki mevduat üzerinden alınan stopaj kesintisi yine indirimli olarak devam edecek yani. Bunlarda süre farklılıkları vardı biliyorsunuz. Bu süreler de şu şekilde oluyordu. 6 aya kadarki vadeli hesaplardan %5 alınmaya devam edecek stopaj rakamı getiri üzerinden. Yani siz diyelim ki vadeli hesabınıza 6 aya kadarki vadeli hesabınıza, günlük bile artık vadeli hesaplar yapılıyor biliyorsunuz. Bütün bankalar bu uygulamaya geçtiler. Getiri üzerinden şu anda günlük vadeli hesaplarda da %5 sadece kesebilirler. Bu da günlük getiriniz atıyorum 10 TL ise bunun 50 kuruşunu kesiyorlar. Size 9,5 TL olarak veriyorlar getiriniz üzerinden. Ondan sonra eğer 6 aydan daha uzun vadeli bir hesap açmışsanız, 6 ayla 1 yıla kadar olursa bu %5 de almıyorlar, %3 alıyorlar artık. Biliyorsunuz bu karar hala devam eden kararla birlikte. Yani siz vadeli hesap açtırdınız, 6 ayın üzerine, yani 180 günün üzerinde bir vade koyarsanız, 182 gün üzerine bir vade koyarsanız o zaman %3 sadece 10 liranın sadece 30 kuruşunu kesebiliyorlar sizden bankalar getiriniz üzerinden. Yani 10 lira getirmişse, 10 bin lira getirmişse onun üzerinden 300 lirasını kesebiliyorlar. %3'ünü. Ama siz bunu ben daha uzun vadeli yaptıracağım, hiç de <laughs> bankaya stopaj ödemeyeceğim diyorsanız devlet bu kolaylığı da sağlamış. Yani bir yıldan uzun vadeli hesaplarda sizden kesinlikle stopaj almıyor. Bu uygulama devam ediyor. Hem bu uygulamayı aslında tekrar anlatmış olduk. Vadeli hesaplardaki uygulama indirim, stopaj indirimini hatırlatmış olduk. Hem de devam ettiğini sizlere anlatmak istedik. Sene sonuna kadar bu uygulama uzatıldı, bu karar uzatıldı. 31 Aralık'a kadar vadeli hesaplarınızdan 6 aya kadar, tekrar edecek olursak 6 aya kadar 5, %5, 6 ayla 1 yıl arasında %3 ve 1 yıldan daha uzun vadeli hesabınız varsa da hiç stopaj ödemeyeceğinizi bilin isteriz. MCA Finans olarak bu bilgilendirmeyi yapmak istedik. Bizi takip etmeye devam edin. Çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bugün için de bol kazançlar dileriz. Hoşça kalın.